Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. Güzel iki adet villamız var burada. Ön taraf 1 milyon 150 bin TL. Arka taraf 1 milyon 100 bin TL arkadaşlar. Bunlar acil satılık. Merkezdeyiz. Acil derken çevredeki fiyatlarla eşdeğer fiyatlar ama tabii ki seçenek olarak değerlendirebileceğiniz evler arkadaşlar. Diğer villalarda zaten tanıtımlarını ara ara yapıyoruz. Yan taraflarında da satılık villalar mevcut. Bunların genel olarak metrekareleri aynı. Şimdi buranın iki tane girişi var. Burası arka villanın girişi, burası da ön villanın girişi. Araya duvar örülecek arkadaşlar. Bunun için belki iki kardeş alır, iki akraba alır. Genelde Didim'de böyle şeylerle çok karşılaştığımız için en son duvar örülüyor. İsteğe göre yapılıyor ya da oraya bir korkulukla kapatılır. Ön tarafın tanıtımını yapacağız. Gördüğünüz gibi güzel bir bahçe alanı demeyelim. Çünkü çok geniş bir bahçe alanımız yok ama teras alanımız var ön tarafta. Bahçe terasımız var arkadaşlar. Rahatlıkla buranın üstünü kapatabilirsiniz. Kış bahçesi olarak değerlendirebilirsiniz. Yeşil alan olarak da sadece bu alanımız mevcut. Ön taraftaki villanın. Arka taraftaki villanın aslında daha geniş bir bahçe alanı var. Onun nedeni de arka tarafın giderken de bu yolda ona ait olmasından dolayı arkadaşlar. Sadece ön tarafın böyle bir bahçe alanı var. Giriş kapımız çok güzel ama. Gerçekten giriş kapısı mükemmel bir seçimle yapılmış. Kaliteli bir kapı belli. Hangi marka göremedim ama gerçekten güzel bir kapı kullanılmış. Ana giriş kapımız arkadaşlar salona açılıyor. Artık bunu biliyoruz ama şöyle bir şey yapılabilir burada. Salon tarafı biraz daha arkada kaldığı için buraya güzel bir kitaplık. Aslında bu müteahhitlerin düşünmesi gerekiyor. Çok zor bir şey değil ya. Gerçekten zor bir şey değil. Şuraya kadar ne kadar tutuyor? Bakalım. Tabi lazer metre için bu arada Mehmet abiye yine teşekkür ederim. Bizi düşünmüş. Lazer metremiz arızalandı dedik. Gitmiş bir tane bize lazer metre getirmiş. 1.39 arkadaşlar. 1.39 bir kitaplık konulacak. Başka hiçbir şey değil. Sadece buraya bir kitaplıkla koridor haline getirilecek. Fonksiyonel bir kitaplıkla mükemmel olur. Giriş kapısının karşı tarafında mutfak alanımız var. Gayet güzel, şık, kullanışlı bir mutfak var. Parlak beyaz kullanılmış. Metalik renkler, kulplar. Yine burada camlar var. Gayet güzel bir mutfak alanı burası. Kullanışlı bir mutfak. Bak bu çok güzel olmuş.
Rengi çok, kaplaması çok güzel olmuş. Gerçekten mükemmel olmuş. Ve sağ tarafta da salon kısmımız var. Salon kısmında şöyle ölçelim. Burası arkadaşlar 5.26'ya 5.26'ya şöyle yapalım. 5.26'ya 4.74. 5.26'ya 4.74 güzel bir salonumuz var. Şimdi mutfak kısmı o köşeye alınınca salon metrekaresi de olabildiğince size kalmış, kullanabilirsiniz. Yani buraya bir üçlü, bir tane tekli, iki tane berjer çok rahatlıkla sığacaktır arkadaşlar. Eşya konusunda kafanıza takacağınız bir durum yok. Merdiven altı lavabo olarak değerlendirilmiş. Bu Didim'in kaderi. Neden kaderi diyorum? Çünkü imar durumu bu, metrekareler bu. Bundan dolayı böyle yapılıyor arkadaşlar. Mecburiyetten aslında biraz da. Merdiven genişliğimiz çok iyi. Yine burayı da ölçelim. Büyük ihtimal 1 metredir. Evet, 1 metre. Orta katta iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo, lavabomuz var. Merdivenin hemen karşısında, yukarıya çıkış merdivenin hemen karşısında güzel bir banyo, lavabomuz var arkadaşlar. Seramik seçimi gerçekten çok güzel olmuş. Musluk akıyor mu? Akıyor. Suyumuz hazır. Elektriğimiz hazır. Bak burada da bir tane yer varmış ama bunu yakalım. Yanmadı. Buraya da konulmuş ama ayrıca. Var mı orada? Bak güzel olmuş. Gerçekten hoş. Şık duruyor. Ve burada iki tane de odamız var arkadaşlar. Odalar gayet güzel. Gayet güzel. İki adet odamız mevcut. Ben biraz önden gidiyorum. Çünkü hemen ölçümü yapayım. Ona göre de odayı anlatalım diye. 3.44'e 3.66 kare bir oda var arkadaşlar burada. Hoş. Doğalgaz tesisatımız hazır. Otomatik panjurumuz var. Ve geniş de bir balkon var. Aslında diğer odayla ortak kullanım bir balkon. Buradan gösterelim. Bak çok güzel değil mi mesela bu? Yani şu gerçekten çok güzel. Şimdi diyorlar ki bunun altında işte sıkışan olur. İşte bir şey değer, kırılır. Ya bunun inceliği zaten çok kalın bir şey değil ki. Bu şu kadarcık bir şey yani. Milim. 2 santim ya da 3 santimlik bir şey. Çok şık, güzel. Yani burada hatta biri de yazmıştı. Ya kardeşim bu kadar para veriyoruz, panjurun kölesi oluyoruz demişti. Hatırlayamadım yazdığını da bir an. Gerçekten doğru söylüyor aslında. Yani verip de ya uzaktan kumandalı olsun ya da böyle olsun. Burada da güzel bir balkonumuz var arkadaşlar. Şimdi insanlar bizi izlerken kardeşim şeffaf şekilde her şeyi anlatıyorsun diyor. Biz de bu şekilde sevdiniz arkadaşlar. Bizi bu şekilde sevdiniz. Bu şekilde de devam edeceğiz. Şimdi gördüğümüzde eleştiri yapmak zorundayız. Buna kimsenin alınmaması gerekiyor. Hiçbir müteahhitimizin alınmaması gerekiyor.
Tabii ki sora sora yapılacak. Yani herkes kendi fikrine göre ev yapmış olsaydı inanın çok daha farklı şeyler görürdük. İnsanlar soruyor. Kapılar parlak beyaz, kulplar biraz daha böyle bakır rengi ama metalik. Ve burada da bir odamız daha var arkadaşlar. Burası da gayet geniş, kullanışlı bir oda. Hemen ölçelim. Burası da 3.25'e 3.25'e 4.71. 3.25'e 4.71 güzel bir oda. Ev ama genel olarak sade şekilde döşenmiş mi diyelim artık, döşenmiş demeyelim, eşya yok ama sade şekilde dizayn edilmiş. Bu da gözü yormuyor. Mesela bazı evlere gidiyoruz, bir yerden pembe çıkıyor, bir yerden mor çıkıyor, bir yerden gökkuşağı, böyle ev rengarenk bir ev. Mesela böyle evler çok güzel. Sade, temiz. Genelde beyaz tonlara hakim. Yukarıda en üst katta da merdivenden çıkınca geniş bir banyo lavabo var. Bak bu çok güzel olmuş. Çok iyi yapmışlar. Gerçekten tebrik ederim. Çatı gelmiyor, eğimli değil. Direkt yukarıya doğru gidiyor. Güzel bir de banyo lavabo olmuş. Duşakabini falan efsane. Gerçekten hoş olmuş. Bu çevrede bunu farklı kılan özelliklerden biri de bu banyo olmuş arkadaşlar. Burada bir de makine yerimiz var. Hazır. Hemen monte edilebilir. Onun karşısında da 3.48'e 4.89, 3.48'e 4.89 güzel bir oda var. Şimdi bütün odaları ölçüyoruz. Bizi oturduğunuz evinizde koltuğunuza yaslandınız, izliyorsunuz. Bir kağıt kalem alıp bunların çarpımlarını çıkarıp genel metrekaresini çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Biz size oda metrekaresi veriyoruz. Eşya yerleştireceksiniz. 2 metreye 1 metre olabilir. Bunları hesaplayın diye ölçüyoruz. Yoksa odanın genel metrekaresini işte 25 metrekare diye vermiyoruz. Her tarafı detaylıca ölçüyoruz. Detaylıca bakıyoruz. Bir de terasımız var. Teras çok güzel. Gerçekten hoş bir teras olmuş. Buraya istenirse mutfak tezgahı konulabilir. Yeri hazır burada zaten bırakılmış. İstenirse konulabilir. Lazer kesim korkuluklar yapılmış. Bu da gayet şık. Üstü kapatılmış. Ayrı bir puan oldu bu da. Çevremizde çokça inşaat var arkadaşlar. Şurada tanıttık mesela 1 milyon 150 bin liraya.
Karşıda zaten komple inşaat oldu her taraf. Yakında buralarda dolmuş olacak tamamıyla. Güzel bir villa izlediniz. Hoş bir villa izlediniz arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. 1 milyon 150 bin TL, 1 milyon 100 bin TL. Artık fiyat konusunda geldiğinizde pazarlık yapma şansınız bulunuyor. Gayet güzel bir evdi. Hoş bir evdi arkadaşlar. Eksiksiz bir ev. Tamamıyla hemen yerleşebileceğiniz bir ev. Bitişik nizam evler arasında banyo, lavabo kısmı, teras kısmı geniş evlerden bir tanesi. Bunları değerlendirirken artı puan olarak düşünebilirsiniz. Alıcısını bekliyor. Dediğim gibi Altınkum'a mesafemiz 4 kilometre civarlarında. Sağlık ocağına, semt pazarına yürüme mesafesinde. Ama aracınız varsa tabii ki daha kolay olacaktır sizin için yaşam. Gayet güzel bir yer arkadaşlar. 1 milyon 150 bin TL. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.